Şunu net bir şekilde söyleyebilirim ki hayatım boyunca aldığım en iyi çakma ürün bu. Herkese yeni bir videodan selamlar dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün ilginç bir ürüne daha karşınızdayız. Yanımda şöyle sizin başlıktan da gördüğünüz, kısa videosunda izlediğiniz AirPods 3'ün çakma modeli bulunuyor. Bunun detaylarını inceleyeceğiz. Bu arada en baştan şunu da söyleyeyim. Eğer satın almak istiyorsanız açıklama kısmına ve yorumlar kısmına sabitli yoruma satın alma linkini bırakıyor olacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Bu videoda neler olacak? Kulaklığımızın detaylarından bahsedeceğim. Kullanım deneyimlerimden bahsedeceğim ve testlerini gerçekleştiriyor olacağız arkadaşlar. Gecikme testini yapacağız. Oyuncular için uygun mu bunu görmüş olacağız. Mikrofonunun testini yapacağız ve ses kalitesinin müzik testini yapacağız arkadaşlar. Bakalım bu testlerde nasıl bir performans verecek hep birlikte görmüş olacağız. Şunu baştan söyleyebilirim. Ben fiyatına göre kulaklığı gayet başarılı buldum. Uzun süre kullanabilir miyim bilmiyorum ancak eğer kullanabilirsem bu kulaklığı birinci kulaklığım olarak kullanmayı düşünüyorum. O dereceyi isterseniz siz daha fazla bekletmeden videoya hızlı bir şekilde geçelim. Evet, öncelikle kutusundan bahsedeceğim. Kutu tasarımından bahsedeceğim. Şöyle baktığımız zaman ön tarafında normal AirPods 3. neslin bir fotoğrafı yerleştirilmiş dostlar. Yan tarafını çevirdiğimiz zaman burada Apple logolarını görebiliyoruz. Burada yine gördüğünüz üzere AirPods yazısı bulunuyor. Gerçekten orijinaliyle birebir olduğunu söyleyebilirim ve yine alt kısmına baktığımız zaman da burada seri numarasının yazdığını görebiliyoruz. Bir önceki incelediğim çakma AirPods Pro videosu vardı hatırlarsanız. Eğer o videoyu da hala izlemediyseniz şu taraftaki karta tıklayarak izleyebilirsiniz. Onda mesela bu yan taraflarında Apple logoları vesaire yoktu. Bu açıdan kutusunun eksik kaldığını söylemiştim. Ancak bu çakma AirPods'ta bunlar eklenmiş, gayet güzel olmuş. Kutusunun da orijinal hissettirmesi gayet güzel bir duygu arkadaşlar. Onun dışında kutu içeriğine bakacağız. Kutu açılışı yapmayacağız ki zaten kutu açılışı yaptığım bir shorts videosu vardı biliyorsunuz. Onu da şuradan izleyebilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir ilgi gördü. İlginiz için, destekleriniz için de teşekkür ederim. Kutu içeriğine baktığımız zaman şöyle bir tane Bluetooth kulaklık, kullanım kılavuzu ve garanti belgesi geliyor arkadaşlar. Bunlar satıcının kendi hazırladığı kağıtlar bu arada. Hemen şöyle baktığınız zaman ben S-Trend adlı satıcıdan bu kulaklığı satın almıştım. Burada kulaklığımızın kullanımı ile ilk açılması ile ilgili bazı bilgiler yer alıyor. Nasıl şarj etmemiz konusunda bilgiler bulunuyor. Ve yine kutumuzun içeriğinden şöyle bir tane orijinal AirPods'larda da çıkan Designed by Apple in California yazısı ve içinde kartları bulunuyor arkadaşlar. Bu kısmı bayağı beğendiğimi söyleyebilirim. Bildiğiniz orijinal gibi hissettiriyor sizlere. Ve kutu içeriğinden son olarak kulaklığın dışında son olarak şöyle bir ucu Type-C, diğer ucu ise Lightning olan bir kablo çıkıyor. Yine Type-C uçlu bir kablonun çıkıyor olması gayet güzel arkadaşlar. Dediğim gibi 1 metrelik bir uzunluğu bulunuyor. Plastik hissiyatı da idare eder seviyede. Çok uzun zamanlar sizi idare edebilir mi bilmiyorum. Ancak gerçek orijinal iPhone şarj kablolarına benzediğini söyleyebilirim. Eğer Type-C girişli adaptörünüz varsa bu kabloyu kullanabilirsiniz. Bu şekilde kulaklığımızı şarj ediyoruz ve hemen kulaklığımızın şarj kutusundan bahsetmek istiyorum. Şarj kutusunun ön tarafına baktığımız zaman kutumuz bu şekilde bizi karşılıyor. Burada bildirim ışığımızı görebiliyoruz ve kapağımızı görebiliyoruz. Arkasını çevirdiğimiz zaman ise yine burada menteşemiz yer alıyor. Eşleştirme tuşumuz bulunuyor ve Designed by Apple in California yazısı burada da yer alıyor arkadaşlar. Orijinaliyle birebir şarj kutusunu çaktıklarını söyleyebilirim. Ve yine buraya baktığımız zaman da burada bir Lightning girişinin olduğunu, soketinin olduğunu görebiliyoruz. Şarj kutumuzun tasarımını ben gerçekten Bayağı beğendim. Orijinal Apple AirPods kutusu gibi duruyor. Malzeme kalitesi olarak da yine gayet başarılı olmuş arkadaşlar. Çok fazla böyle dandik olduğunu hissetmiyorsunuz. Çok kötü değil. Malzeme kalitesi olarak da başarılı malzemeler kullanılmış. Kutumuzu şu şekilde açtığımız zaman da kulaklıklar bizi bu şekilde karşılıyor arkadaşlar. Hemen şöyle sallama testi yapalım. Kulaklıklar düşmüyor gördüğünüz üzere. Şu an sert sallıyorum. Gayet sert sallıyorum ve kulaklıklar düşmüyor. Mıknatısı gayet iyi bir şekilde tuttuğunu söyleyebilirim. Hemen şu kulaklıkları çıkartacağım. Ve yine şu kapağına baktığınız zaman da burada bazı yazıların olduğunu görüyorsunuz. Bu da yine orijinal AirPods'ların kutusunun kapağında bulunuyor. Bu yazıların da buraya işlenmiş olması, bu kadar detaylı bir şekilde çakılmış olması, replikasının yapılmış olması gayet güzel bir özellik arkadaşlar. Size orijinalmiş hissiyatını verebiliyorlar. Şimdi kutusunu da kenara alacağım ve kulaklıkların tasarımına geleceğiz. Evet, kulaklığımızı çıkartınca bu şekilde tasarıma sahip olduğunu görüyoruz. Boyut olarak olsun, ağırlık olarak olsun neredeyse gerçek AirPods Pro gibi hiçbir şekilde bir farkları yok arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde gözüküyorlar. Zaten tasarımını ben kısa short videosunda da yayınlamıştım. Orada da görmüştünüz. Yine şöyle bir tanesini ben kulağıma takmak istiyorum. Kulağıma takınca otomatik olarak müzik başlatıyor bu arada arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Otomatik kulak algılaması açık. Şu anda müzik çalıyor mesela. Müziği durdurdum. Kulaklık kafamda bu şekilde duruyor. Kulağımda bu şekilde duruyor. Eğer siz bu kulaklığı satın alırsanız dışarıdan bakınca bu şekilde gözüküyor olacak. Tasarım olarak beğendiğimi söyleyebilirim. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Tasarımından bahsettik arkadaşlar. İsterseniz gelelim kulaklığımızın detaylı özelliklerine ve kullanıcı deneyimlerime. Öncelikle şu bir tanesini çıkartacağım. Kendi sesimi duyamıyorum çünkü kulaklık kulağımda olduğu zaman. Dediğim gibi pasif bir gürültü engelleyicisi var ama aktif bir gürültü engelleyicisi yok arkadaşlar. Yani bu konuda da gerçekten hani bu fiyat bandında zaten aktif gürültü engelleyicisi olan başka kulaklıklar bulabilmeniz mümkün değil. 230 TL'ye almıştım biliyorsunuz. 230 TL'ye aktif gürültü engelleyicisi olan bir kulaklık bulamazsınız. Onun dışında otomatik kulak algılama özelliği var demiştim. Bu ne demek oluyor? Yani kulaklığı kulağınıza taktığınız anda sizin kulağınıza takıldığını anlıyor ve müzik çalmaya başlıyor. Kulağınızdan çıkarttığınız zaman da müzik duruyor arkadaşlar. Ben bunu test ettim. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Hiçbir şekilde bir sorun yaratmadı bana. Ve onun dışında baktığımız zaman kulaklığımız Bluetooth 5.0 desteğiyle birlikte karşımıza geliyor. Eşleşme olarak şunu belirtmeliyim arkadaşlar. İlk eşleştirmede ben pop-up ekranını göremedim. Pop-up ekranı çıkmadı. Bildiğiniz ayarlara girdim. Bluetooth kısmına girdim. O şekilde eşleştirdim. Ancak ondan sonraki kullanımlarda kulaklığın kapağını açtığınız anda pop-up ekranı çıkıyor ve kulaklıklarınızın ve şarj kutusunun şarjlarını telefonunuzun ekranından görebiliyorsunuz. Çekim mesafesinden bahsetmek istiyorum dostlar. Çekim mesafesine baktığımız zaman ben şu an kendi odamda sunum yaptım. Odamdan mutfağa kadar gittim. Şu an içinde bulunduğumuz oda evin bir ucunda, mutfaksa evin diğer ucunda kalıyor. Yani arada böyle bir 8 metre 10 metrelik bir fark bulunuyor arkadaşlar. Mutfağın kapısına kadar, hatta mutfağın biraz İçine kadar gayet normal bir şekilde çalıştı. Seste bozulma falan olmadı. Ancak mutfağa girdikten sonra bir adım birkaç adım attıktan sonra ses gitti arkadaşlar. Tamamen gitti. Hani bozulmayı falan geçtim. Tamamen gitti. Yani demek istediğim 8 metre ve 10 metre arasına kadar bu kulaklık çalışabiliyor. Tabii ki aradaki duvar engelleri vesaire de hesaba katmanız gerekiyor. Fiyatına baktığımız zaman gayet güzel bir çekim mesafesi olduğunu söyleyebilirim. Onun dışında çift mikrofonu bulunuyor arkadaşlar. Hem sağ kulaklıkta hem de sol kulaklıkta mikrofon bulunuyor. Siz isterseniz sadece sağ kulaklıktaki mikrofonu kullanabilirsiniz. İsterseniz ikisini birlikte kullanabilirsiniz. Otomatik olarak bunu zaten ayarlar bölümünde Bluetooth kısmında ayarlayabiliyorsunuz. Kulaklıklarımızın dokunmatiklerine baktığımız zaman da gayet güzel bir şekilde çalışabiliyorlar. Hemen şimdi şöyle bir test yapalım isterseniz. Şu anda bir şarkı açık Spotify'da. Şu an çalıyor. Kulaklığıma bir kere dokunuyorum. Şarkı duruyor gördüğünüz üzere. İki kere basıyorum. Sonraki şarkıya geçti. Şarkı biraz ilerledi. Şu an 3 kere basacağım. Başa sardı gördüğünüz üzere. Evet, bir kere daha 3 defa bastım ve önceki şarkıya geçti. Tekrar basıyorum 2 defa. Sonraki şarkıya geçiyor. Yani dokunmatikler gayet başarılı bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Bu şekilde müziğinizi kontrol edebiliyorsunuz. Bu konuda 230 liralık bir fiyatını da göz önüne alırsak gayet başarılı çalışıyorlar. Hiçbir şekilde sekmedi şu anda. Onun dışında kulaklıklarımız tere dayanıklı ancak suya dayanıklı değil. Yani ufak tefek su sıçramalarına karşı tabii ki dayanıklı arkadaşlar. Ancak kulaklığınızın üzerine su falan dökülürse kulaklıklar bozulabilir. Aklınızda bulunsun. Onun dışında ben yine kulaklığı test ettim, kullandım ve canlı dinlemeyi de test ettim tabii ki doğal olarak. Canlı dinlemede yine gayet sorunsuz bir şekilde çalışabiliyor. Kulaklıklar genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Şimdi isterseniz kulaklıklarımızın birazcık da şarj sürelerinden bahsedelim. Bataryası kulaklığın yazmıyor hiçbir yerinde. Ben bulamadım. Satıcının satış linkine baktığımda da bulamadım arkadaşlar. Ancak şarj sürelerine baktığımız zaman şunu söyleyebilirim. Ben spora gidiyorum. Sporda da kullanıyorum. Spora giderken spora dönüş yolunda da kullanıyorum kulaklıkları. Ve bu da tam olarak 2 saat falan sürüyor arkadaşlar. Yine şu an ekran görüntüsünde almıştım ben, görüyorsunuz. Evden çıkarken kulaklığı taktım. Onun dışında hiçbir şekilde çıkarmadım. Kulaklıkları tamamen kullandım. Yolda spor salonuna giderken, spor salonunda çalışırken ve dönerken eve geldiğimde aktif bir şekilde kulaklığı kullandım ve 2 saat 1 dakika civarında kulaklık kullanmış olduğumu şu anda görebiliyorsunuz zaten. 2 saatlik kullanımda kulaklıkların şarjı gördüğünüz üzere %81 olmuş. Yani %20'lik bir düşüş olmuş arkadaşlar. Kulaklığınızı buradaki verilere göre 10 saate kadar kullanabiliyorsunuz. Ancak bu bana gerçekçi gelmiyor. Hani şarj göstergesi çok doğru çalışmıyor olabilir. Onun dışında 6-8 saat aralığında kulaklığınızı kullanabildiğinizi söylüyorum. Şarj süresi gerçekten iyi arkadaşlar. Ve yine kutusuna baktığımız zaman da kulaklıkların şarjını 2 defa tam bir şekilde doldurabiliyor. 0'dan 100'e 2 kere şarj edebiliyor. Kutusu da yine bu şekilde gayet güzel arkadaşlar. 2 defa tam dolum yapabildiğini hesaba katarsak toplamda 18 saate kadar kutusuyla birlikte kulaklıkları kullanabiliyorsunuz ki 230 lira bandında şarj süresinin gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Ancak kesinlikle bu sürelerin bir garantisi yok. Çünkü replika ürünler olduğu için Hepsi aynı şekilde gelmiyor olabilirler. Bu konuda kesinlikle bir garanti vermiyorum. Ancak bana gelen modelin şarj süresinin gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Kulaklık hakkında söyleyebileceklerim bu kadar dostlar. Şimdi isterseniz gelin kulaklıklarımızın testlerini de yapalım. Öncelikle gecikme testini yapacağız. O zaman hiç beklemeden gecikme testine başlayalım. Dostlar bu arada videoyu bölüyorum, kusura bakmayın, ancak az önce bahsetmeyi unutmuşum. Kulaklığımızın ses kalitesini ben gerçekten bayağı başarılı bulduğumu söyleyebilirim. Basları da gerçekten çok iyi veriyor, ortaları da çok iyi veriyor, tizleri de gerçekten çok temiz veriyor. Özellikle bu fiyat bandında 230 lira 300 lira aralığında temiz ses kalitesine sahip kulaklık bulabilmemiz zor iş arkadaşlar. Ve bu kulaklık gerçekten bunları gayet güzel bir şekilde verebiliyor. Arka taraftan kesinlikle bir cızırtı ya da herhangi kötü bir ses gelmiyor. Kulaklığın ses kalitesi de gerçekten çok iyi. Sesleri boğuk bir şekilde almıyorsunuz. Ses kalitesini ben gerçekten beğendiğimi söyleyebilirim. Zaten ses kalitesinin testini de yaptım arkadaşlar. Onu da izleyeceksiniz. Tekrar videoyu böldüğüm için özür diliyorum. Şimdi videoya kaldığımız yerden devam edelim. İçinde kulaklıklarımız çıkıyor arkadaşlar. Bu arada şarj kutusu gerçekten kaliteli hissettiriyor arkadaşlar. Yani şarj kutusunu bayağı kaliteli yapmışlar. Açılışını, kapanışını bayağı kaliteli buldum. Gerçek AirPods Pro gibi açılıp kapanıyor. Kulaklığımızın üzerinde çekmiş, oraya yüklemişler ve değerlendirmelerin sonucuna baktığım zaman da 5 yıldız üzerinden 4.1'lik bir değerlendirmesi olduğunu gördüm. Evet dostlar, sıra geldi kulaklığımızın mikrofonunu test etmeye. Bakalım nasıl bir mikrofon kalitesi var. Hep birlikte şimdi göreceğiz. Telefonumdan ses kaydediciyi açtım. Şu anda beni yaka mikrofonumdan duyuyorsunuz.
Şu anda ise sesimi tamamıyla kulaklığımızın kendi mikrofonundan duyuyorsunuz. Çakma ya da replika AirPods 3. nesil konuştuğum zaman bu şekilde bir ses veriyor. Karşı tarafa bu şekilde ses iletiyor arkadaşlar. Siz neler düşünüyorsunuz? Mikrofonu ya da ses kalitesi hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Şimdi isterseniz videoya kaldığımız yerden devam edelim.
Evet dostlar, çakma ya da replika AirPods 3. neslin incelemesi de bu şekildeydi. Detayları da bu şekildeydi. Testlerini de görmüş oldunuz. Kulaklık hakkındaki yorumlarınızı merak ediyorum. Yorumlar kısmında kendi görüşlerinizi yazabilirsiniz. Almak isteyenler varsa ya da bana sorusu olanlar varsa yine bunları yorumlar kısmında bana sorabilir. Her yorumunuzu okuyup cevap vermeye çalışıyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Alacak arkadaşlar da dediğim gibi aşağıda açıklama kısmındaki linke Tıklayabilirler. Oradan satıcıya ulaşabilirler. Ve bu arada kapatmadan önce şunu da sorayım. Eğer bunun gibi daha fazla inceleme videosunu, çakma ürünlerin inceleme videosunu gelmesini istiyorsanız yorumlara yine yazın, hangi ürünleri inceleyelim, hangi çakma ürünleri inceleyelim. Onları da orada konuşmuş oluruz. Sizin isteklerinize göre daha fazla çakma ürünü inceleyebilirim diyelim. Sonraki videoda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.